Babymonster kız grubu sayısız etkileyici başarıya imza attıktan sonra hala ilk mini albümlerinin tanıtımına devam ediyor. Bugün SBS Inkigayo'da canlı performans sergileyecekler. Bu hem Kore müzik şovlarında ilk tanıtımları hem de Kiss of Life ve ILLIT gibi zorlu 5. nesil rakipleriyle ilk karşılaşmaları anlamına geliyor. Başlık parçası Sheesh'le birlikte kızların Inkigayo'da Like That adlı B-side parçalarını seslendirmeleri bekleniyor. İlginç bir şekilde bu B-side şarkısı sadece sosyal medya platformlarında kızlar tarafından değil, aynı zamanda Charlie Puth tarafından da tanıtılıyor. Puth, Ahyeon'un Dangerously şarkısının cover'ından o kadar etkilendi ki bu şarkıyı Babymonster'a hediye etti. Charlie şarkının bir hit olacağını biliyordu ve Babymonster bunu başardı. Bu başarı için Charlie Puth'a teşekkürler. Inkigayo'daki ilk performanslarının ardından Babymonster 11 Nisan'da M Countdown'da sahne alacak. Umarız bu onların kariyerlerindeki ilk kupayı kazanmalarına yardımcı olur. Kore müzik şovlarındaki tanıtımlarının yanı sıra grup 13 Nisan'da ilk variyete şovları olan Knowing Brothers'a konuk olacak. Burada gizli yeteneklerini sergileme fırsatı bulacaklar. Ayrıca Blackpink'in küçük kız kardeşleri olarak da bilinen grup 18 Ağustos'ta Tokyo'daki Summer Sonic 2024 adlı ilk yurtdışı müzik festivalinde sahne alacak. Nisan ortasından bu festivale kadar olan süreçte kızların ilk uzun metrajlı müzik festivallerine odaklanmaları bekleniyor. YG 2024 sonbaharında yeni bir albüm çıkışı yapacaklarını da ima etti. Bu grubun çıkışından sadece bir yıl sonra tam bir albüme sahip olacakları anlamına geliyor. YG, Blackpink'in çıkışından bu yana 4 yıl sonra ilk tam albümleri yayınladığında da benzer bir strateji izlemişti. Şirket daha fazla yapımcı işe alarak ve söz verdiği gibi faaliyetlerin hızını arttırarak bu hedefe ulaşmış görünüyor. Bu durum Blackpink kızlarının bu yıl muhtemelen Babymonster kızlarının mola zamanında geri dönüş yapacaklarına dair umutları arttırıyor. Diğer yandan Zico'nun yönetim şirketi Jennie'nin 10. yıl dönümünü kutlayan bir müzik videosunda yer alıp almayacağını doğrulayamadı. Ama setten bir fotoğraf hızla internette yayıldı. Başlangıçta bu fotoğrafın Jennie için değil bir model için çekildiği düşünülse de gerçekte bir müzik videosu çekimi olduğu ortaya çıktı. Daha fazla onay olmamasına rağmen hayranlar bu şarkının Nisan ayı sonunda yayınlanmasını sabırsızlıkla bekliyor. Jennie ilk uzun metrajlı solo albüm üzerinde çalıştığını da doğruladı ama Haziran ayında yayınlanacağı yönündeki iddiaları yalanladı. Bu gecikme YG'nin hala Jennie sahne ismine sahip olması ve Jennie'nin terfi için yeni bir sahne ismine ihtiyaç duyması ile ilgili olabilir. Jennie yeni sahne adı Jennie Ruby Jane'i Amerika Birleşik Devletleri Patent ve Ticari Marka Ofisi'ne kaydettirerek akıllıca bir hamle yaptı. Daha önce Jennie Ruby Jane adı altında Kore Fikri Mülkiyet Hakları Bilgi Hizmeti'nde 10 ticari marka başvurusu yapılmıştı. İlk tam uzunluktaki solo albümünün tanıtımını yeni sahne adı Jennie Ruby Jane altında yapması büyük olasılık taşıyor. Jisoo da kendi markası Blisso için bazı önemli hamleler yaptı. Bu kendisinin ve şirketin marka portföyünün olası genişlemelerini işaret ediyor. Son zamanlarda 13 farklı kategori için Kore Fikri Mülkiyet Bilgi Servisi ile Blisso ticari markalarına başvurmak üzere gerçek adı Kim Jisoo kullanıldı. Bu kategoriler modadan kozmetiğe ve eğlenceye kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Jisoo ve Rose isimleri oldukça yaygın olduğu için hem YG'nin hem de onların bu isimler için ticari marka tescili yapması zorlaşıyor. Ama Lisa'nın yeni bir sahne ismine ihtiyacı olduğunu belirtiliyor.
YG hem Kore'de hem de dünya genelinde Manobal, Lalisa ve Manobal isimlerini ticari marka olarak tescil ettirmiştir. Bu ticari markalardan bazılarının süresi dolmuş olsa da çoğu hala geçerliliğini korumakta. Lisa'nın YG ile olan kişisel sözleşmesini yenilememesi hayranlarını oldukça heyecanlandırmış durumda. Hayranlar bu sayede sevdikleri idolü daha fazla yeni içerikler ve sıkça görebileceklerini umuyorlar. Ama bu durum bir dizi riski de beraberinde getiriyor. Özellikle de Fransa'dan gelen bir video yaratıcısı olan Eroy, Paris Moda Haftası'nda düzenlenen Louis Vuitton etkinliğinde çarpıcı bir video yayınladı. Videoda Eroy'un güvenlik görevlilerinden biri gibi davranarak Lisa'ya ne kadar da kolay ulaşabildiği gösteriliyor. Eroy'un herhangi bir kötü niyeti olmamasına rağmen güvenlik personelinin sayısına rağmen görevlerini yerine getirememiş olmaları dikkat çekici. Bu durum kötü niyetli bir Sasaeng fanının Lisa'ya yaklaşmak için benzer bir yöntemi kullanabileceğini ve bu durumun Lisa'yı potansiyel bir tehlikeye atabileceğini de gösteriyor. Bu olay ünlülerin güvenliği ve özel hayatlarının korunması konusunda daha fazla önlem alınması gerektiğini bir kez daha gündeme getirdi. Sizler peki bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla K-pop içeriği için lütfen kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.